İyi akşamlar hepinize. <laughs> Öncelikle iki takımı da e, mücadelelerinden ötürü tebrik etmek istiyorum. İki takımın da e, fazlasıyla e, puana ihtiyacı vardı ya da puanlara. E, maça e, çok iyi başladığımızı söyleyebilirim. E, aslında e, Göztepe'nin e, fiziksel olarak çok güçlü bir takım olduğunu biliyorduk. Oynadıkları uzun toplar ve akabindeki ikinci toplar onlar için önemliydi. E, bunun üzerine çok çalıştık. E, kapacağımız toplarla da özellikle merkeze Halil ve Kozlowski'ye oynayacağımız e, ilk paslar ve akabin, akabindeki koşular önemli olacaktı. E, Birçok şey gerçekleşti. E, pozisyonlara da girdik. E, dengeli bir oyun varken e, ilk yarının son dakikalarında e, Göztepe'nin az önce söylediğim gibi baskısı oldu. Yandan ortaları, uzun topları ve bir penaltı. <coughs> E, sonrasında tabii e, penaltının kaçmasından sonra ikinci yarıya da aslında iyi başladık. E, golü de bulduk. E, maçı e, sekseninci dakikaya kadar bir şekilde götürdük. E, iyi de oynadık. E, özellikle kaptığımız toplardan sonra e, alanlar, boşluklar bulduk. Pozisyonlar da bulduk. E, final paslarını iyi atabilseydik belki de ikiyi de bulabilirdik. Ama bunların dışında e, defansif olarak da e, az önce söylediğim gibi Göztepe gerçekten e, fiziksel anlamda çok güçlü bir takım. Belli bir oyunları var. E, ikinci topları e, belki de Türkiye'deki en iyi oynayan takım. E, uzun boylu oyuncuları var. E, bundan dolayı da geriye çekilmek ve onlarla mücadele etmek kaçınılmazdı. Bunu da yaşadık. E, ister istemez fazlasıyla geriye çekildik. Ancak son on dakikada e, kazandığımız topları doğru değerlendirmeye başladık ve iyice gömüldük. En nihayetinde son dakikalarda yediğimiz golle maç berabere bitti. E, son dakikalarda yediğimiz gol beni üzdü e, ama yine de oyuncularımı mücadelelerinden ötürü tebrik etmek istiyorum.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler, sağ olun.
I think it's uh, we're not happy in the, the result because uh, I think we deserve to win, but we make maybe one mistake in defense, immediately we concede the goal. Last couple of games we have super unlucky. Always first attack for our opponents, it's go, we concede the goal. E, again, we miss uh, many, many, many situations that you can mm, score, you uh, finish the goal. Okay, it's good things that we fight until the end. We find a way to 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 score the goal. After the goal again, we miss clear uh, clear chance to even to win the game.
It's good that uh, my players uh, fight until the end. I don't see that before three, four days we play very difficult game in the cup. But today again we show our ambition, our confidence. I think the same, it's be very important the support of the fans until the end. This is, uh, I always say, when everybody is together, we always uh, take the score, minimum is draw.
Ee, tabii ki sonuçtan ötürü memnun değiliz. Çünkü bugün e, kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bir hata yaptık savunmada ve bu bize hemen e, kalemizde gole mal oldu. Maalesef son maçlarda bu konuda büyük bir şanssızlık yaşıyoruz. Kalemizde gerçekleşen ilk atak, e, ilk, go- ilk kontratak golle sonuçlanıyor. Aynı zamanda yine diğer maçlarda olduğu gibi çok fazla pozisyon bulduk fakat çok fazla e, gol kaçırdık. Buralarda da kesinlikle daha etkili olmamız gerekiyordu. Ama takımım sonuna kadar e, kazanmak için mücadele etti ve bu bizim adımıza güzel olan noktaydı. Bununla beraber son dakikalarda aradığımız golü bulduk. Sonrasında da çok net bir fırsat yakaladık ama maalesef bize galibiyeti getirecek golü burada e, bulamadık. Dediğim gibi sonuna kadar mücadele etmemiz güzeldi çünkü üç dört gün önce kupada çok önemli bir mücadele gerçekleşti. Gerçekten e, zorluk düzeyi zor, e, yüksek bir maçtı ve orada kazanarak yolumuza ilerledik ve bugün tekrar böyle e, mücadele gücü yüksek bir maçta tekrar oyuncularım son dakikaya kadar mücadele ettiler. Bana bu soruyu sormanız aslında güzel çünkü bu gösteriyor ki biz herkesin e, aklına Göztepe'nin sonuna kadar Avrupa'ya gitmek için mücadele vereceği, e, vereceğini yerleştirmişiz. Bu bizim adımıza güzel bir nokta. Aslında kazanamadığınız zaman her zaman tabii ki bunun sebepleri vardır. Ee, bir- Birçok maçı biz burada kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki bazı hatalar da bu e, puan kayıplarına sebep oldu.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.